Şimdi değerli izleyenlerimiz, açılış sunumumuzda birbirinden güzel tatların olduğu yer demiştik. Şimdi o tatların süslediği bir masadayız. Yanımda da genç ve güzel bir arkadaşımız var. Çağla, ismi de çok güzel. Önce seni tanıyalım Çağla.
İsmim Çağla, Eflanlı Konağı'nda çalışıyorum. Burada yöresel yemekler üzerine çalışıyoruz.
Bu konak da ayrıca tarihi bir konak değil mi? Özel de bir durumu varmış, ilk imara açılan.
Evet. Kastamonu'nun ilk imara açılan konağı 1910 yapımlı tek restoran şeklinde kullanılan konak olarak şu anda. Bütün yöresel yemeklerimiz mevcut. Her şey ev yapımı ve en eski yapımıyla birlikte. Hiçbir şekilde dışarıdan katkı maddesi olmadan her şey ev yapımı şekilde.
Nereden başlayalım Çağla?
Ben size anlatayım isterseniz. Bandumamız bulunuyor. En altında el açması sermeler, ince bir lavaş yufkası gibi düşünün. Mutfakta açılıyor. En alt katmanında rulo şeklinde katlanıp hindi suyuna bandırıp çıkarılıyor serme ekmekleri. Üzerine ceviz, hindi eti ve tereyağı ile servisimiz oluyor. Çok lezzetlidir çünkü hindi eti orijinaldir.
Banduma bandırmaktan mı geliyor?
Evet, banduma ismi bu bandırıp çıkarma işleminden geliyor. Kastamonu ağzıyla banduma oluyor. Tiritimiz var bu tarafta. Kastamonu kel simitleri, yani susamsız simitler elle doğranıp kemik et suyunda bekletilip süzülüyor belli bir süre. Üzerine yoğurt, kıyma ve tereyağı ile servis oluyor. Yoğurdu da sarımsaklı oluyor. Taş köprü sarımsağı kullanıyoruz.
Bu da çok güzel. Taş köprü sarımsağı, kıyma ve yoğurt.
Evet.
Zaten bunların birleşiminden bir lezzetin çıkmaması mümkün değil. Bandumamız, tridimiz ve sadece Kastamonu'da bulabileceğimiz bir tat, ekşili pilav.
Evet, ekşili pilav siyez bulgurundan yapılıyor. Siyez Kastamonu'da yetişen bir buğday çeşidi. İçerisinde asma yaprağı, ısırgan otu, ekşitmek amacıyla da yoğurt bulunuyor. Hafif sulu bir pilav çeşididir. Gördüğünüz üzere çok sağlıklıdır. Bu ekşili pilav ismi aslında yoğurdun verdiği ekşilikten geliyor. Kastamonu ağzıyla ekşili pilav oluyor.
Hatta şimdi biraz sonra da değineceğiz ekşi, değil mi?
Evet, o da elma ekşisi. O da elmanın verdiği ekşilikten geliyor. Yani bu biraz ağız farkıyla oluyor.
Yemeklerden devam edelim. Sarma. Burada böyle çok minik minik görüyorum ben.
O evet, asma yaprağı buradaki özelliği zaten elle minik minik sarılması. Salçalı hep bu boyda oluyor.
Yani hep böyle bu boyda olur.
Hepsi elle minik minik özenle sarılıyor. İçerisinde pirinç ve kıyma bulunuyor sadece.
Bakar mısınız? Ne kadar özenli, minik minik sarılmışlar.
Etli ekmek, et ekmeği de deniyormuş.
Evet, yani et ekmeği burada içerisinde bu da ince bir hamur açılıp kıyma sürülüyor etlisinin iç harcına. Pastırmalısının da Kastamonu yöresel pastırması çemensiz soğan ve pastırma bulunuyor içerisinde. Etli ekmeğin çeşitleri de bulunuyor. Etli, pastırmalı, patatesli, peynirli, yoğurtlu şeklinde. Ama bizim en yöresel olanlarımız etli ve pastırmalı şeklinde oluyor.
Çok güzel. Ben Kastamonu'da buna bayıldım. Gerçekten eşi dediğiniz bu elma suyuna, yani ekşi elmalardan yapılan bir su bu.
Şimdi bu eyşe önce elmalar dövülerek kazanlarda kaynatılıyor suları yoğun bir şekilde. Sonra sulandırılıp meyve suyu şeklinde kullanılıyor. Ayrıyeten o marmelata benzeyen ilk hali sabah kahvaltılarında da tüketiliyor. Burada yöresel kahvaltımız da mevcut. Onun içerisinde de eyşi kullanılıyor zaten.
Doğru gördük, kahvaltı çekiminde de bunun marmelat halini gördük ama bu şekilde hani meyve suyu şeklinde şeker içine de böyle bir iki buz atıyorsunuz.
Sağlıklı şeker katkısı serpilmiş önce. Evet,
Çok güzel pekmezimsi bir tadı oluyor.
Evet, biraz yoğun olduğu için kıvamı buzla hafif seyreltiliyor. Daha içim rahat oluyor o şekilde.
Ne kadar güzel, genç bir arkadaşımız kendi memleketiyle ilgili böyle zevkle, keyifle kendi memleketinin tanıtımıyla ilgili çalışıyor. Peki lise bitti mi?
Evet.
Yeni bitti.
Üniversiteye de aynı zamanda okuyorum ben.
Üniversitedesin.
Evet. Edebiyat öğretmenliği okuyorum.
Ay çok güzel. Seni çok küçük görünce ben lise bitti mi diyorum ama üniversite okuyan bir arkadaşımız edebiyat öğretmeni.
Hayalim burada bu işi yapmak ve bu işi devam ettirmek yani. Bu aşık olduğum bir meslek benim için.
Ben de tam da onun için sordum. Çünkü böyle bu genç yaşta böyle girmişsin bu işe, keyif de alıyorsun. Hani ne okuyorsun, ne olmak istersin, ileride mesleğe dönüştürmek ister misin? Tam da onu sormak istedim.
Evet, yani benim için bu çocukluğumdan beri yaptığım bir şey olduğundan dolayı çok da güzel, çok da hoşuma giderek yaptığım bir şey. O yüzden hani her şeyden önce bizi güzel göstermek. Biz zaten güzeliz. O yüzden bunu da karşıya iyi lanse edebilmek derdim.
Sen de çok güzel şimdiden hedefini belirlemişsin. Böyle turizm tanıtım işine devam etmek istiyorsun. Çok teşekkür ediyoruz Çağla. Çok genç, güzel bir arkadaşımız bize çok güzel anlattın Kastamonu lezzetlerini. Dilerim ileride senin açtığın bir restorana geliriz. Senin işlettiğin, açtığın bir restorana geliriz. O restoranın sahibi olarak seninle röportaj yaparız tekrar. Böyle evrene gönderelim. Neden olmasın?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun size de.
Biz yemekleri fazla soğutmadan yemeye başlayalım her zamanki gibi.
Sevgili izleyenlerimiz, şehirler tarihi ve kültürünün yanı sıra lezzetleriyle de aklımızda kalır. Siz de görüyorsunuz burada ince ince kesimi yapılıyor. Kastamonu pastırması, Kastamonu'nun önde gelen lezzetlerinden birini sunacağız size. Tabii Kastamonu pastırması olarak da coğrafi işaret almış bir ürün değil mi Cihan Bey?
Evet, Kastamonu pastırması 2 yıl önce coğrafi işareti aldı.
Şimdi Kastamonu pastırmasını işin ehlinden dinleyeceğiz. Önce sizi tanıyalım.
Tabii ki ben Cihan Tabakoğlu, 5. kuşağım. Dede mesleğimizi devam ettiriyoruz. Kastamonu turizmine de katkı bulunmaktayız bu özelliklerden dolayı. Kastamonu pastırmasının da Kayseri'den diğer ayıran noktası tamamen natural bir ürün olması.
Tam da onu soracaktım. Şimdi biz hepimiz Kayseri pastırmasını biliyoruz. Evet. Ama buraya gelip Kastamonu pastırmasını ben gördükten sonra Kayseri pastırması benim için bir kenara kondu. Çünkü o kadar ince, lokum gibi, hiç insanı rahatsız etmiyor. Nedir ayrıcalığı bunun?
Ayrıcalığı bunun gündüzün güneşi, gecenin ayazıyla sayvan dediğimiz yerlerde doğal olarak kurutulmasıdır. Ve katkı maddesi yoktur içinde. Sadece kaya tuzu ve taş köprü sarımsağı bulunmaktadır. Bu hafifliği de katkı maddesi olmadığındandır. Ve en büyük özelliğimiz de bıçakla, makine olmadan ya da satır değil, bu şekilde ince doğranması.
Her yönüyle doğal.
Her yönüyle doğal.
Hem yeme aşamasına imalatı da öyle, satışı da öyle.
Evet, imalatından satışına.
Bakın beni görecek misiniz arkadan? Ayna gibi. Çok güzel. Çok lezzetli. Ben hemen
Ben de göstereyim o zaman sayın izleyicilerimiz.
bir tane hemen ağzıma attım. Çok ince ince doğranıyor. Hani dediniz ya gündüzün güneşi, gecenin ayazı.
Evet, doğru.
Biz de çok sıcak bir zamanda Kastamonu'ya geldik. Gündüz sıcak, akşam gerçekten üşüyebiliyor insan. Ama lezzeti de herhalde oradan geliyor.
Lezzeti oradan geliyor fakat bu Temmuz-Ağustos aylarında maalesef imalat yapılmıyor. Katkı maddesi olmadığı için bozulur. Ama ne zaman? Eylül-Ekim ayları, yani pastırma yazları dediğimiz dönemlerde yapıyoruz. Onları da sonra soğuk hava depolarımıza muhafaza ederek satıyoruz. Satışa çıkartıyoruz bu şekilde.
Harika. Çok rağbet vardır gelenler tarafından değil mi?
Çok rağbet görüyor ama bu butik bir işletme olduğu için, fabrikasyon olmadığı için anca ürettiğimiz kadar satabiliyoruz. Fazla bir üretimimiz maalesef yok.
Ama zaten fazla bir üretim de cidden olmasın. Tamamen özelliği bozulur. Bir de Cihan Bey şunu merak ettim. Böyle gelen kişiler Kastamonu pastırmasını tanıyınca, aa ben gerçekten Kastamonu pastırmasının hani böyle bir gıda olduğunu bilmiyordum. Hep biz Kayseri pastırmasını biliyoruz ama Kastamonu pastırması ne kadar lokum gibi, ne kadar inceymiş deyip de buna şaşırıp giden oluyordur.
Tabii ki yani %60, %70 oranla o şekilde. Ama dediğim gibi hani fazla tüm dünyaya tanıtırsam bunun bu özelliği kalmaz.
Acaba ben öyle kesebilecek miyim?
Denemek isterseniz hemen buyurun.
Bir deneyeceğim. Bir deneyeceğim.
Yer değiştirelim.
Veriyorum. Eldiven alayım. Bir kesimi yaşayacağım bakalım.
Hemen vereyim, pardon.
Ya hiç ümidim yok, hiç ümidim yok ama yine de denemeden olmaz.
Şu şekilde vereyim ben size.
İnce ince. Şimdi Cihan Bey, benim kestiklerimde pastırmanın tadı bozulabilir.
Bir denersiniz, bir de onu deneyin.
Yani neden bozulabilir? İnce kesemeyeceğim için. Kayseri pastırmasına dönmesin benimkiler.
<laughs> Bir de onun tadına bakarız.
<laughs> Şimdi çok zor.
Değişiyor mu? Bu pastırmayı bir tık daha öne alalım. Biraz daha öne alalım.
Öne alalım.
Evet. Elinize dikkat edin.
Oh, çok zor. Ay yine de bakın Kayseri pastırmasına dönüyor gibi ama gerçekten siz nasıl yapıyorsunuz bunu?
Biraz daha o el alışkanlığı
Yok, bu sefer yok, başaramadım ama yaptıkça, bakın yaptıkça ilerleyen zamanlarda
yaptıkça tabii birkaç seneye doğrarsınız.
birkaç seneye.
Tabii.
<laughs> Aa, o zaman çok normal.
Ben de 3 yılda öğrendim. Tabii böyle birden olmuyor.
Ben daha bir uzun zamanda da olabilir. <clears throat> Ama tadından hiçbir şey eksilmiyor. Hiçbir şey eksilmiyor.
Muhtemelen eksilmemiştir.
Vallahi size tebrik ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Böyle ince ince doğruyorsunuz, lokum gibi yiyoruz.
Buyurun.
Kastamonu hakkında şimdi çok fazla coğrafi ürününüz var. Sizin memleketiniz. Biz de birkaç gündür geziyoruz. Çok güzel. Neler söylersiniz izleyicilerimize Kastamonu ile ilgili?
Kastamonu'ya geldikleri zaman mutlaka pastırmayı yiyecek. Taşköprü'ye gidip Taşköprü sarımsağını alacak. Siyez bulgurunu, İhsan Gazi'ye gidip siyez bulgurunu alması gerekli. Çekme helvamız vardır. Ve bir de yöresel susamsız simidimiz vardır. Kastamonu'nun susamsız simidi. Pastırma ve çay, simit vazgeçmez bir kahvaltıdır.
Zaten artık bunları yedikten sonra nasıl bu lezzetlerle Kastamonu akılda kalmasın.
Tabii terk edilmez.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Şimdi biz pastırmaları tatmaya devam edeceğiz.